Doya topu ne yaptın? Top nerede kardeşim?
Top top basketbol mu?
Basketbol. Ha, basketbolla öğretmeni kafasına at, tamam mı? Çok hoş oluyor.
Açıyorum açıyorum. İyi izle pratik. İyi izle.
At bakayım. Heh, ben izliyorum. Gelmedi gelmedi, bir daha at.
Ulan gene mi siz lan? Geçin lan.
Aha, attım attım.
Deli misiniz nesiniz ne?
Öğretmenim. <laughs> Bizimle saklambaç oynasana.
Çocuğum ben büyüdüm bak, bak yüzüme bak, boyuma bak. Kollarıma bak, ellerime bak, parmaklarıma bak, tırnaklarıma bak.
Gel o zaman bizim küçük evimize gel.
Sığmam ben oraya, anlamıyor musunuz siz ya?
Evet, oyun oynayak.
İstemiyorum arkadaş.
Sığarsın, sığarsın öğretmenim.
Bıkıldım, sıkıldım ya sizden. Yeter artık. Gidiyorum ben.
Sıkıymış.
Oturacağım.
Doya.
Bak ben buna top atacağım yine pratik.
At at kafasına, kafasına at.
Göreceksin gününü.
Tamam mı?
Ulan
İyice
Oh oh.
gene mi siz, yeter artık.
kızdırayım onu.
Oh. Kafan çatlayacak.
Durun sizi sulayacağım şimdi.
Hocam. Öğretmenim yapmayın.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
He.
Bizi kimse neden almıyor? Bizim niye annemiz babamız olmuyor?
Yaramaz çocuklarsınız çünkü şu şeylere bak. Bana sürekli ne yapıyorsunuz? Ama bir gün gelecek ben de sizden kurtulacağım. O gün
Belli olmaz o. Belki kurtulamazsın bizden. <laughs>
geldiğinde tüm herkese baklava dağıtacağım. Tüm okuldaki, hastanedeki.
Görüyor musun Doya, bizim gitmemiz için seviniyor bu adam ya.
Yerinize geçin,
Öğretmenim
Ana!
yerinize geç, yerine geç.
hiç sevmiyor musunuz?
Gel saklanalım.
Sevmiyorum, geç.
Sinirlendi yine. <laughs>
Yine sinirlendi. Biz gidelim en iyisi pratik. Hiç sevmiyor bu.
Niye gideyim ki? Gidecek yerimiz mi var Doya?
İyi, bizi bir gün birisi inşallah alır. Ne diyelim? Dua edelim.
Evet, bizim de böyle mutlu bir ailemiz olur.
Umarım gelirler artık ama sanmıyorum hiç.
Bu öğretmenden de kurtulmuş oluruz.
Ben bunu hiç sevmiyorum.
Gözümün önünden çekilin.
Ana! <laughs>
Kızdı yine.
Çıldırtmayın beni.
Pratik kaç şuraya.
Öğretmenim saklambaç oynayalım.
Ya anlamıyor musun? Sabahtan beri diyorum. Tahtanız eksik mi? Geçin şuraya oturun.
Futbol oynayalım.
Ha, evet, topu çıkarsana evet.
Yaşlıyım çocuğum.
Evet evet.
Ha.
Bacağımı kaldıramıyorum.
Hadi vuy, vuy öğretmenim.
Aha Gigi.
Allah. Bacağım.
Heh.
Aa.
Aa, bunlar.
Ay bu kim?
Bu ne ya?
Merhaba hocam, merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ana, bunlar ne?
Hoş bulduk. Hocam, hocam biz buraya evlatlık çocuk almaya geldik.
Merhaba.
Evlatlık çocuk mu almaya? Vay be, kurtuldum ben sizden.
Öğretmenim bunlar kim oluyor?
Şimdi
Bunlar nasıl böyle kafaları kutu gibi?
sizi almaya gelmişler.
Aa.
Tamam da bunlar niye böyle kutu gibi?
Heh be, sonunda.
Yavrum biz Minecraft evreninden geldik. Ondan bizim dünyamızda, evrenimizdeki her şey piksel piksel, kutu kutudur oğlum.
Çok ilginçmiş ama çok da tatlı görünüyorsunuz.
Kare kare. <laughs>
Minecraft ne?
Ben de bilmiyorum.
Minecraft Roblox'a kardeş bir oyundur arkadaşlar. Bilmiyor musunuz?
Aa.
Ha, bilmiyor musunuz bunu? Bunu nasıl bir...
Ben bildim, ben bildim.
Bilmiyorduk. Sen biliyor muydun öğretmenim? Neden anlatmadın bize?
Güvenilir çocuklar, güvenilir. Sıkıntı yok, güvenilir.
Hocam biz bu çocukları beğenmedik. Başka var mı?
Niye
Nasıl beğenmedin?
Ana.
beğenmediniz be?
Pırlanta gibi çocuklar, gözleri parlıyor.
Böyle hocam böyle kafası kare olanlardan var mı?
Kafası bizde yok onlar.
Kaya. Bizim kafamız böyle yuvarlak. Sizin gibi kaya kaya değil. <laughs>
Ya, bilemedim ya.
Hımm.
Hanım sen ne diyorsun?
Yani tatlı çocuklara benziyorlar ama bence olur ya.
Pırlanta, pırlanta.
Güzel güzel bunlar.
Ya
Pırlanta hiç yaramazlık da yapmazlar. Kafama top da fırlatmazlar.
Hmm.
Alın gidin bunları.
Bizi bu öğretmenler kurtarın, tamam mı? Annemiz babamız olun.
Evet, bizi alın.
Aa, bu öğretmen size kötülük mü yapıyor?
Bizimle hiç oynamıyor.
Yok, ne yapacak?
Evet, sevmiyor bizi.
Oho.
Gidin başımızdan diyor.
Ya şimdi anladım. Şimdi çocuklar, bizim evrenimiz çok geniş. Çok büyük olduğu için oraya gitmeye hazırlanmanız lazım. Ondan dolayı hocam evrenler arası yolculuk kağıdını veriyorum size. Al.
Neymiş o ya? Oo.
Bak bak. Ben bu çocuk...
Evrenler arası mı? Başka bir yere mi gideceğiz yoksa?
Evet. Yani bizim evimiz burada da var ama işte her zaman gelmiyoruz. Arada bir.
Biz gidelim.
Bey şimdi söyleme, şimdi söyleme.
Tamam.
Korkutma.
Tamam. Şey yani uzaya götüreceğiz sizi. Ayı biliyor musunuz ayı?
Ayı biliyoruz. Bazen geceleri görüyoruz onu.
Hı, Ay'a gideceğiz işte öyle düşünün.
Aya mı?
Ne güzel çocuklar ya.
Harikaymış bu. Ana.
Hocam biz gidiyoruz o zaman çocuklara sıkıntı yoksa.
Şimdi bunlar astronot mu olacak?
Evet hocam.
Aa, astronot.
Vay be. Büyüdünüz de.
Astronot.
O ne?
O ne?
Uzaya giden insan.
Gideceğiniz.
Öğrenirsiniz.
Ha, uzaya giden. Sonra da sizin gibi olacağız değil mi böyle kutu kutu?
Evet.
Evet, evet.
Hadi gelin bakalım.
He.
İyi, ben sevindim pratik.
Ben de sevindim. Öğretmenim artık kurtuldu bizden. Hadi bay bay, kendine iyi bakarsın.
Sonunda. <chuckles> Gidin gidin buradan.
Biz gideceğiz.
<laughs> Hadi
Çabuk gidin buradan.
Daha da gelmeyeceğiz.
gidelim. Annemiz babamız.
Ay kaç pratik.
Hem de çok sevimli bir aile bunlar. O Minecraft arabaları bile var.
Çabuk çabuk gidin gidin buradan.
Atlayın çocuklar, gidiyoruz.
Atladık. Ha, su dök öğretmenim, su dök.
Bir daha da geri gelmeyin.
Hayırlı olsun.
Yok.
Dökün dökün hocam.
Her döktüğümde geri geliyorsunuz.
Ya çocuklar ben anaokulunda şeyi unutmuşum bir dakika ya.
Nerede o acaba? Ne oldu?
Bir tane kağıdı orada unutmuşum da bir alayım.
Ha.
Hocam. Hocam bir tane kağıt vardı ona bir alabilir miyim ya?
Merak etmeyin, çok kısa sürecek çocuklar. Çok eğleneceğiz.
Gerçekten mi? <laughs> Senin adın neydi?
Evet evet. Benim adım Kübra Nisa.
Aa, Kübra Nisa'ymış. Çok da güzel adı varmış. Gördün mü Doya?
Teşekkür ederim. Çocuklar sizin adınız neydi?
Evet.
Tanışamadık doğru dürüst. Evde tanışırız ama merak etmeyin, size harika yemekler hazırladım.
Tamam. Olur. Araba uçuyor sanki. Ala.
Yok herhalde bir şey olmaz.
Olmaz olmaz, bu araba sağlam gibi görünüyor.
Evet Pratik.
Hanım hanım şöyle çocukları bir çocuklara dondurma yalatalım ya.
Bey ben süreyim. Çok güzel olur. Hem biz buranın yabancısıyız. Onlarla beraber keşfederiz.
Mantıklı.
Bey arabayı sürmeyi unutmuşsun ya. Hep ata biniyorsun diye.
Hanım ne yapayım Allah Allah. Daha önce araba mı gördük biz böyle? Ata biniyoruz biz. Gel.
Haydi çocuklar gelin.
Geldi mi?
Ben kılıcımla şöyle dondurmaları ikiye ayırayım hanım. Oh, şöyle çubuk çal.
Ayda.
Pratik.
Amca sen ne yapıyorsun? Dondurma mı kesiyorsun onunla?
Evet evet şöyle alın çocuklar kestim.
Aa, bunu ay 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 dondurmayı alalım.
Kesiklerden alabilirsiniz.
Aa bedava mı?
Ben dondurma sevmiyorum. Şu şeyden muzlu şeyden içeceğim.
Hmm. Nyam nyam nyam. Çok tatlıymış bu. Doya bunlar nasıl yiyorlar gördün mü, çok komikler değil mi? <laughs> Kav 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 yapıyorlar böyle, kav kav.
Evet pratik. Bunlar bir değişik ama. Evet evet.
Ne oldu ne?
Niye şapır şapır yapmıyorsunuz siz, kav kav yapıyorsunuz?
Biz öyle yemeğe alıştık yavrum. Ne yapalım? Kahur kuhur yiyoruz. Şey diyeceğim.
Ha.
Şey diyeceğim bakayım şöyle bir boyunuza. Güzel güzel. Boyunuz güzel.
Hep ufaklar ama olsun.
Ben daha 4,5 yaşındayım ya.
Ben de 5.
Hmm, tamam. Altınız bezleniyor mu sizin?
Yok, daha yeni bıraktık, beslemiyorlar. Kaka yapabiliyoruz artık, öğrendik.
Evet.
Anladım çocuklar. O zaman şimdi yavaştan bir arabamıza bineceğiz. Sonra sizle Minecraft'ta Brookhaven içerisinde bir yerleri gezeceğiz. Değil mi hanım?
Gezelim gezelim.
Evet evet.
Gezelim.
Hadi bakalım.
Nay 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 nay. Ben oturdum. Çok güzel değil mi?
Ben de.
Annemiz babamız oldu artık.
Evet ya.
Ha.
Ben bunları çok sevdim pratik.
Ben de çok sevdim. Eğlenceli bunlar. Çok eğlenceli.
Evet hem uzaya gideceğiz.
Öğretmenden de kurtulmuş olduk ya. Çok güzel oldu.
Evet ya. Ondan uzaklara gidelim hep.
Hı. Niye bu araba hep sallanıyor böyle lımbır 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 lımbır?
Ben anlamadım. Biz bir de arkadayız ya sallanıyor hep.
Oha, bir yere çıkıyoruz galiba.
Ay çocuklar kusura bakmayın.
Amca arabayı uçuruyor musun acaba?
Hanım gelirken de kapıyı kırmıştım arka kapıyı. Görüyorsun değil mi?
Evet alışamadık bir türlü. Oy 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 oy.
İyi kullanırım ben ya. Niye korkuyorsun öyle? Rahat ol. Ha.
Uçuyoruz galiba. Çocuklar sıkı tutunun.
Ana. Ana suya girdik galiba. Islandım biraz.
Yavrum bu Minecraft arabası olduğu için bir şey olmaz buna. Haydi bakalım.
Aa, geldik. Burada mı evimiz?
Bu yaşı neyesi?
Evet çocuklar. Biz Kübra Nisa annenizle birlikte çocuklar çok güzel bir şekilde size koyun eti getirdik. Bunun yününden de yatak yapmıştık zaten, değil mi hanım?
Evet. Sizin için de yataklarımız var içeride.
Şöyle birer tane alabilirsiniz. Hanım yapıyor mu yemek?
Yapıyorum yapıyorum. Hemen hazırlıyorum.
Hı.
Çok az kaldı çocuklar.
Yam ya. Hani yemekler yok oydu. Ha.
Aa buldum.
Hah.
A, bize?
Size ekmek arası yaptım. Alın alın. Hah.
Bize de verin. Biz de kaf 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 yapacağız. Hadi doya onlar gibi yiyelim.
Kalk kalk kalk.
Kaf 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 kaf.
Kalk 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 kalk.
Kaf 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 kaf. Nyam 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 nyam.
Böyle daha güzelmiş. Kalk kalk kalk.
Evet ya, kaf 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 yapınca daha güzel oluyormuş.
Evet, bunlar biliyor.
Şimdi çocuklar, burası bizim normalde evimiz değil. Sizi evimize götüreceğiz. Ama baktık ki çok eğlenceli çocuklarsınız. Ondan birazcık eğlendirelim dedik. Hanım yavaştan eve götürelim mi çocukları?
Hadi götürelim. <laughs>
Hadi çocuklar.
Ha, evimize gidiyoruz şimdi de.
Biliyor.
Ben de zannettim eve gidiyor.
Evimizi merak ettim.
Bu yası zannettim, biliyor musun evleyi?
Ben de.
Yok, bizim evimiz de kare.
Ha.
Hop gidiyoruz, sıkı tutunun çocuklar.
Oley.
Uhuhu! Çılgın araba gidiyor.
Uçtuk mu?
Sıkı tutun ne, ben burada çok alışkın değilim. Ata binebiliyorum ben.
Oy. Aa, atınız da mı var sizin?
Tabii tabii.
Var evet.
Aa, bineyiz ona.
Buyurun.
Geldim.
Evet.
Aa, eve bak.
Aha. Evleyi de çok güzelmiş ha bunların.
Ben beğendim ya.
Evet çocuklar gelin, aşağıda basketbol potası var, oraya inelim.
Porta. Aa, basket de varmış. Oo, evde her şey var.
Aa,
Buyurun.
Hemen inelim. Hmm. Oha. Doya bizim okulumuzda bunlar yoktu.
benim top var.
Çok güzel bu yası.
Evet, biz hep hocanın kafasına atıyorduk pota diye.
Evet, artık hocanın, artık öğretmenin kafası bu. <laughs>
Evet, öğretmenin kafası bu, bunu atalım.
Kafasına böyle atıyorduk onun da. He.
Çocuklar normalde biliyorsunuz biz Minecraft dünyamızda altın falan topladık. Buraya getirince çok değerli oldu onlar, biliyor musunuz?
Ha, altın.
Tabii bu. Evet. Altın.
Ha, biliyorum, duyduydum.
Altın cevheri.
Altın çok değerli bir şeydi değil mi?
Tabii tabii çok değerli bir şey. Nasıl diye biliyor bak çocuk. Hanım bundan olur hanım.
Bunlar çok akıllı ya. Çok iyi çok.
Biz akıllı
Bunu...
Hop gidiyoruz.
kız, akıllı kız tabii ya.
Akıllı kız mı?
Ha, akıllıyız yani.
Ha, akıllıyız diyormuş.
Akıllıyız biz.
Evet, aferin size. Şimdi çocuklar şöyle kenara çekilin, havuza çeviriyorum burayı.
Ay, nasıl oldu?
Çevir.
O öyle bir şey mi var?
Heh, gelin. Evet.
Oha! Her şeyleri otomatik bunların.
Hop çupulak.
Biz de yapalım.
Gel gel kay kay vay. Ay ha süper.
Oo.
Allah suya bak çok güzel yüzülüyor.
Şuradan da aşağı atlayalım. Allah.
Baba ben de geliyorum.
Minecraft abi senin adın neydi, biz adını öğrenemedim ben senin de.
Gel kızım gel. Benim adım Steve.
Evet.
Steve, ben Steve'im.
Aa Steve.
Steve Baba.
Steve babacığım. Aa, çok güzelmiş.
Evet. Şimdi yavrularım benim. Siz çok eğleniyorsunuz değil mi burada? Burada çok mutlusunuz.
Evet çok mutlu olduk.
Çocuklar peki iki katı daha da mutlu olmak ister misiniz?
Gerçekten mi? Tabii ki isteyiz. Niye istemeyelim?
Evet.
O zaman Kübra, gerçekleri açıklama zamanı geldi. Sen anlat hadi.
Çocuklar, biz bildiğiniz gibi başka bir evrenden geldik. Bizim evrenimizin adı Minecraft evreni. Orada sınırsız ve özgür bir dünya var. İstediğiniz her şey var orada. İstediğiniz her şeyin olmasını ister miydiniz?
Çok isteyiz.
O zaman
O zaman çocuklar hazırlanın. Çünkü bizim portalla bizim evrene gidiyoruz. Bak böyle kılıç kullanacaksınız. Bak.
Ha, portal ne oluyor? Aa, Steve babacığım.
Evet, ne oluyor?
Oğlum şimdi ışınlanma şeyi var, tamam mı? Portalla ışınlanıp başka evrenler arasına açılan gizli bir kapı, gizli bir geçit. Ama bugün uzaya da gidebilirsin istersen.
Uzay?
Ama bugün akşama doğru kapanacak da haberiniz olsun. Ondan dolayı çok fazla zamanımız kalmadı. Yavaştan istiyorsanız harekete geçelim, bir daha geçemeyiz. Çabuk!
hadi gelin çocuklar.
Ana çabuk portala gidiyoruz.
Gidelim.
Ana!
Geliyor.
Hanım çabuk! Güneş gitmek üzere. Yetişemezsek.
Akşam oluyor. Çabuk ol.
Atlayın çocuklar, atlayın. Eğer sizi götüremezsek o portaldan ömür boyu burada kalırsınız.
Steve babacığım.
Eğer
Şimdi portalla başka bir yere gidiyoruz değil mi? Sizin yaşadığınız gezegene gidiyoruz.
Evet aynen öyle. Bizim yaşadığımız gezegene gidiyoruz. Hadi bakalım.
Çok güzel. Biz orada kalayız. Biz bu Brookhaven'i zaten hiç sevmemiştik değil mi Doişka?
Ben hiç sevmedim. Çünkü bu hoca burada var.
Evet. Hiç güzel de değil.
Hadi çocuklar dikkatli olun.
Öğretmeyi sevmiyorum.
Şimdi beni takip edin. Buradan sonra çok gizli bir geçit var. Oraya gideceğiz. Gelin.
Ana neler varmış ya. Çok gizli yerler varmış Brookhaven'da.
Uzak kalmayın.
Korkunç ama bu yası.
İşte bizim portalımız.
Ana. Ha buradan başka yere gidiyoruz. Yani sizin ortamınızda yaşayacağız. Anladık biz bunu.
Şimdi ilk olarak anneniz gösteriyor. Annesi ışınlan, sonra ben geleceğim, sonra da çocuklar gelir. Çabuk.
Tamam çocuklar, çok dikkatli olun.
Evet, bakalım.
Size farklı gelebilir ama. Hop, şimdi buradan geçince gideceğim.
Bakın anneniz gidiyor.
3, 2, 1 ve bum!
Hani bakayım. Ana gitti. Harika bu. Biz de gidelim.
Şimdi
Oha!
Bir an önce gidelim.
çocuklar sıra bende, ben gidiyorum. Hazırlanın, tamam mı?
Tamam.
Hadi dikkatli olun. 3, 2, 1. Allah. Gittim.
Gittiler. Doya kardeşim bak onlar gitti. Hadi biz de sıraya gideyim.
Gidelim mi Pratik, emin misin?
Ha, gidemiyorum. Hani bir şey olmuyor. Ama gidemiyoruz. Bize niye almıyorlar?
Pratik niye bizi almıyor acaba, biz Minecraft değiliz diye mi?
Steve babacığım bizi de alsana, unuttun mu burada? Burada kaydık. Ana hiç ses gelmiyor, gördün mü?
Anne baba
Kaydık burada.
bizi unuttular mı?
Sanıyorum Doya bunlar gittiler. Bizi burada bıraktılar.
Aa, biz burada kaldık yine Pratik.
Evet ya. Niye gidemiyoruz ama ya? Çok güzeldi.
Ya bilmiyorum.
Yeni bir ailem oldu diye seviniyordum ya. Ana. Doya ne yapacağız şimdi? Yine öğretmene gideceğiz. Olmadı ya.
Ya of Pratik, neyse yapacak bir şeyimiz yok, gidelim.
Belki gene gelirler değil mi? Onları çok sevmiştim.
Ben de çok güzellerdi.
Ne yapacağız? Hadi gidelim okulumuza yine. Ana.
Hadi geri gidelim öğretmenin yanına.
Doyacım geldik. Yine geldik bu okula. Ana şuna bak, camdan bakıyor yine.
Evet geldi.
Ana.
Sinirli sinirli bakıyor.
Öğretmenim.
İçeri girmeyin.
Öğretmenim.
Niye?
Bizim Steve babamız ve annemiz gittiler.
Ya
Bizi oralara götüremediler.
öyle bir siz kaçıyorsunuz bir onlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ne yapayım? Biz burada yine kaydık. Belki yeni bir anne baba adayı çıkar bize. Sen
Ya yok.
Evet.
de bizden kurtulursun.
Dünyada kalmadı kalmadı öyle biri. Sizi kimse almaz. Yine bırakmışlar gitmişler ya. Niye böyle olup duruyor? Gidin buradan.
Öğretmenim saklambaç oynayalım.
Kovalama bizi. <laughs> Saklambaç
Evet, ebelenme
Oturun yerinize.
oynayacağız. Hadi saklambaç oynayalım.
sanıyor. Ebe sensin öğretmenim.
İstemiyorum.
<laughs>
Oturun şu playhouse'a girin. Gir şuraya.